12 Ekim Pazar 2025. Şu anda İğde ağacının yanındayım ve iğdenin meyvelerini çekiyorum. Gördüğünüz gibi dallar aşağı doğru eğilmiş, meyve bakımından bayağı dolu bir ağaç. Bizim köydeki iğde ağacımız çok güzel meyveye durmuş ve tam toplama zamanı, birazdan toplayacağız da çiğ var. İğde meyvesi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çok değeri bilinmiyor ülkemizde. Aslında her yerde kolaylıkla yetişebilen ve C vitamini bakımından zengin, cilt sağlığı için çok değerli, cildimizin yaşlanmasını engelleyici bir takım flavonoidler içeriyor. Aynı zamanda ağız yaralarında, sindirim sistemi hastalıklarında ve mide ülserinde iğde tavsiye edilen bir meyve. İğde ağacının meyvelerinin şöyle bir değeri var. Doğal bir meyve. Herhangi bir ilaç kullanılmadan, herhangi bir ilaçlama yapılmadan kendiliğinden yetişebiliyor. Bu bakımdan da çok değerli bir meyve ağacı. Herkesin aslında en azından 2-3 ay günde 4-5 tane iğde meyvesini tüketmesinde büyük fayda var. Dediğim gibi çok kolay yetişiyor. Herhangi bir bakım istemiyor ve her yıl mütemadiyen ürün verebilen bir ağaç. İşte burada gördüğünüz gibi birazdan toplayacağız. Şu anda çiğ var. Onun çiğin çekilmesini bekliyoruz. Herkese iğde meyvesini tüketmesini öneriyorum. Harika bir meyve.